Tatilde bir gün. Part 1. <sighs> Sabah olmuş. Mike. Efendim Emily. Duyuyorsun. Tamam. Ben elbise giyeceğim. Bugün havuza gideceğiz değil mi? Hı hı. Ben girmeyeceğim ama ya. Niye? Üzerimde maya falan hiçbir şey almadım. Alırsın aşağıdan. Ha doğru. Anneciğim, anne. Ne yapıyorsun? Günaydın. Günaydın. İlk elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ama ilk giyinelim. Anne aynı olduk. Evet anneciğim. O yüzden hadi gel bak. Kızım. Çocuklar uyanın. Uf. Ya ben şimdi sabahlığımı giyecektim işte. Unuttum pijamamı. Üf. Ulan seninle hiç uğraşamayacağım şimdi. Sus artık ya. Abi. Oğlum karşında düzgün konuş. Yine suçlu ben ne oldu? Tamam hadi ben hazırım. Ya siz niye takım giyindiniz? Kıskanıyorum bak. Sen de kıskanma bir şey hadi. Biz geçelim. Ya bu ne kadar kötü bir şey ya. Hepimiz sarışın yıkıyorum. Şöyle. Tamam. Ben de yıkayayım. Yıka anneciğim. Sakin ol. Üf. Havuza girecek miyiz? Evet gireceğiz. Tamam. En azından bu haber beni birazcık sevindirdi. Şöyle alayım. Güneş kremi falan alalım aşağıdan ha. Tamam kızım alacağız. Şunu alayım. Ne alacaktım ben ya? Telefon. O kadar. Mayo. Mayo almadan nereye açayım? Yenisini alırdım. <laughs> Neyse. Evet hadi. Gel ya beni bekleyin ya. Abi parfümü sıkmadın ha. Aa dur ben sıkayım. Abi bütün aileye sıktım maşallah. Yürü hadi. Anne sabah servise çıktı değil mi? Evet kızım. Yemeğe geç kalmayayım. Anne cips gördüm. Kızım sarı ama. Anne olsun bir tane yiyeyim. Tamam hadi. Hadi çıkalım. Anahtarı da alalım. Şuraya koyalım da alırız sonra. Hadi bakalım. İnelim aşağı artık.
Sabah servisi. Sabah servisi. Ya beyefendi niye geliyorsunuz siz bir? Beyefendi bir tek siz kaldınız otelde yemek yemeye. Belki yemeyeceğiz size ne? Ama yiyeceğiz. Buradan geçelim. Anahtarı alayım. Niye? Beyefendi şey yapacağız ya. Ne? Bizde duruyor. Ya yok ben seni niye bileyim. Üf, yeter. Aa! Kapatmayın ya, ben de alın. Ya yanlış kata indik. Ya yanlış kata indik beyefendi. Ya tamam ya. Allah Allah. Hadi gelin. Gel anneciğim. Afiyet olsun size. Son. Anne maya alacaktın sen kendine. Kızım ben alırım sonra. Bana diş fırçası alacaktın. <gasps> Abi biz gizli gizli bir yere girmiştik, hatırlıyor musun gece? Ay sabah. Ha. Oradaki güvenlik görevlisi değil mi? Lan bir saniye. Sizi ben kurtarmamış mıydım ya? Ben mi kurtarmıştım? Siz bir tane gizli yere girmişsiniz, sakın girme şeyine. Biz oyuz evet. Bir daha girmeyin çocuklar. Tamam be. Kes ya. Kes sesini. Ne diyorsun lan? Şaka yaptım abi. Çok özür dilerim. Tamam anne biz alalım o zaman. Anneciğim sen otur, ben sana alırım. Şunları da kaldırayım şurayı. Kimin tabaklar pis pis. Iy, şu mum ne alaka? Tamam gel Mike biz de alalım. Lol, anne. Ne oldu kızım? Hadi gel alalım bir şeyler. Tamam. Evet. Gel Mike. Bekle anneciğim ben sana yapacağım. Tamam anne. Bir saniye açar mısınız? Şöyle bir şey var, mayolar varmış. Gel biz alalım o zamana kadar fırsat bir fırsat. Bir yumurta alayım ben. Anne dur ben yumurta alacağım varsa. Oo tavuk alayım ben ya. Baba sen de istiyor musun? Olur oğlum. Siz anca et yiyin zaten. Anne biz de bari sosis alalım o zaman, sucuk alalım, ne yapak? Anne bunu kesek ama ya. Ben yiyeceğim, yiyemem böyle. Tamam anneciğim keselim ha. Hop.
Tamam anne, bize bu kadar yeter mi? Yeter anneciğim. Ben bir tane de peynir alacağım sadece. Tamam gel. Ablacığım bekle. Anne, ablan sana yedirecek, tamam mı? Ben senin tabağını yapacağım şimdi. Şöyle koysun ablam. Ben seni yedireceğim. Gel bak. Şöyle. Aa, tabak varmış ya. Tüh. Neyse o zaman gel bunu sen ye anneciğim. Ben o tabağı doldururum. Anne bir şey olmaz, sen yesene kendi yemeğini. Yok yok kardeşin yesin. Kardeşin zaten sucuklu yumurtayı çok seviyor. Anne ama kardeşim bir şey olmaz. Bu da Mike'ın tabağı. Mike tabağını alır mısın? Yanlış tabağı almışsın. Tamam be. Atma şu tabakları. Bir tane de içecek alayım ben. Şöyle portakal suyu koyayım Lili'ye. Kendime de gazoz. Abla bana süt koysaydın keşke. Bir şey olmaz ablacığım. Ben bir sabah kahvesi içerim vallahi ya. Ben anne mısır çok iyi gider ha. Oğlum ne mısırı ya. Neyse. Şöyle havuç keseyim bir de. Güzel yesenize yani. Sanki ilk defa görüyorsunuz oğlum. Ya anne bak. Bana şu lafı deme ya. Yeter ya. Yeter. İlk defa görmüyoruz da canımız çekiyor. Anne tabağımdaki tavuğu çaldın. Yanlışlıkla aldım onu. Ben şöyle tavuk patates yiyeyim. Tamam. Ben hazırım. Ben hep et yiyeceğim. Ya Mike ya çık. Ya Mike ne yapıyorsun? Canım acıdı. Özür dilerim. Heh. Bir tanecik şundan alayım. Tamam. Peynir. Tamam ben hazırım. Anne ne yapıyor abimler? Kızım yani ilk defa yemek yemiş gibi dalıyorlar. Hani onlar hep öyle zaten ya, takma. Takmamaya çalışıyorum da. Takılmamak hiç imkansız yani. O kadar gıcık varken kahve aldım ben de. Benden et alayım oğlum. Baba sen de çok et yedin ha hakikaten. Annemi tutuyorum ilk defa. İlk defa mı? Hep annenizi tutuyorsunuz siz zaten oğlum. Hep annenizi tutuyorsunuz. Bir kere de babacığımı tutayım yok. Hep ananızı tutun. Size hep ama hep ananızı tutun oğlum. Ben de kendime hamburger yapayım.
İşte burada kalma oğlum. Ya baba bana da hamburger. Baba vallahi baba. Ya Mike hamburger mi yiyorsun sabah sabah? Ya yemez miyim ya? O kadar para verdim ben. Ay Mike cimri misin sen? Sen hiç böyle yapmazdın. Ay bilmiyorum ben de. Lilia, ay Emilia. Anne denize girmeyecek miyiz? Kızım gireceğiz. Ama bin yesin. Şurada ben ne alsam acaba? Ne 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 ne. Gazoz alayım bari. Tamam. Afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol. Oh ne güzel geldi vallahi yemek. Aynen. Abi senin miden bulanacak da. Neden? Çünkü yani çok yani tavuk yedin. Ya sen de sucuk yedin, ben bir şey diyor muyum ya, sus. Gel abicim. Diyemezsin zaten. Hadi bak biz de kahvelerimizi içelim. Zengin kalkışı. Bip. Hadi gelin. Anne ben bir dilim karpuz alabilir miyim? Tabii ki de anneciğim. Tamam. Gelin gidelim artık. Anne cupcake. Kızım ilk defa mı görüyorsunuz? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Neyse hadi yürü. Yürü yürü yürü. Anne daha sonra maya alacağız biz. Doğru. Mike maya almamız lazım. Ah, Mike üfleme yani. Ne yapalım? Bakayım. Neyse ya ben havuza girmeyeceğim çocuklar. Bu güneş kremleri sürebilir miyiz? Tabii ki de. Şöyle süreyim ben size. Ben de kendim süreyim. Mike sana da süreyim. Tamam hadi gel. Ya of anne ya. Hep zaten hiç yüzmüyorsun sen. Ya anne abim karpuzu mu yedi? Oğlum. Üf, tamam be hemen ağlama. Ağlamıyorum. Hadi arabayla gidelim bari sahile. Tamam. Hadi binin. Ne ne ne. Hadi inin. Hop geldik. Ben güneşleniyorum ben de. Ben böyle girsem bir şey olmaz. Anne ben mayamı almayı unuttum. Tamam anneciğim bir şey olmaz, yüz öyle. Tamam ben de yüzmeyeceğim. Tamam yüzme hadi. Ben de mi otursam ya? Abi ben mi yüzeceğim tek? Aynen yüz, ben tutuyorum. Tutuyorum çantanı. Üf tamam abi ya.
O zaman sizlere görüşmek üzere. Bye bye. Kanala abone olun.